Ne oldu lan?
Asansöre girelim.
Oğlum senin sesin de arada işte. Lan Erdem!
Erdem'i çaldım.
Çalmaz olaydım.
Asansöre gir yoksa seni de çalarız.
Üstü pantolonu. Lan.
Asansöre girmezsen seni de çalarız.
Nah çalarsınız.
Çalarız vallahi da çalarız.
Ya oğlum ya. Arkadaşlar yine boş boş şeyler diyor. Ama ne olacak? Korkmayacağım. Korkmayacağım. Ne yapacak şimdi o? Ananı! Lan! Abi yalvarırım bir şey yap.
Asansöre gireyim.
Abi yalvarırım bir şey yapma.
Ölmek istiyor musun?
Hayır.
İstemiyorsan dışarı çıkmadan içeri gir.
Senden korkacağım mı var lan? Ben sadece Allah'tan korkarım. Bastım sıfıra. Ben sadece Allah'tan korkarım lan.
Ne?
Ben sadece Allah'tan korkarım. Yapma lan bir şey bana.
Yeni korkunla ben olacağım, göreceksin.
Lan sen bana bir şey yapma oğlum.
Dua et ölme.
Bir şey yapma. Ah!
Selamun aleyküm.
Ah! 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 Ya sen kimsin? Sen kimsin?
O telefonu bana ver.
Ah! Allah Allah Allah. Oh.
Hepiniz like atmazsanız sizi hepinizi öldürürüm. Fatih de dahil. Erdem'i çaldık. Erdem'i istiyorsanız bu videoya bin like gelsin. Ölmek istemiyorsanız hemen bu videoya abone.
Allah. Beni öldüreceğim lan.
Öldürürüm, sus.
Lan susmayacağım. Senden korkacağım bu var lan benim.
Az önce korkarken iyiydi. Şimdi ne oldu?
Ben sadece Allah'tan korkarım. Yürü git lan. Boğarım lan seni. Yumruk bana işlemez.